Nikahtan sonra sevgiye ne olur? Buffalo ve Dallas arasında otuz bin fit yükseklikteydik. Dergisini koltuk cebine koydu. Bana doğru döndü ve ne iş yapıyorsunuz diye sordu. Evlilik danışmanlığı yapıyorum ve evliliği zenginleştirme seminerleri veriyorum dedim. Uzun bir süredir birine bu soruyu sormak istiyordum dedi. Evlendikten sonra sevgiye ne oluyor? Biraz şekerleme yapma ümidimi bir kenara bırakarak sordum. Ne demek istiyorsunuz? Şey dedi, üç kez evlendim. Her defasında evlenmeden önce her şey harikaydı. Fakat her nasılsa nikahtan sonra her şey bozuldu. Benim karşımdaki kadına duyduğumu sandığım, onun bana duyuyor gibi göründüğü sevgi buhar olup uçtu. Ben oldukça zeki bir insanımdır, başarılı bir yöneticiyim fakat bunu anlamıyorum. Ne kadar evli kaldınız diye sordum. İlki on yıl kadar sürdü, ikincisi de üç yıl evli kaldık. Üçüncüsünde neredeyse altı yıl. Sevginiz nikahtan sonra hemen mi kayboldu yoksa bu yavaş yavaş olan bir şey miydi diye sordum. Şey, ikincisi daha başından itibaren kötü gitti. Ne olduğunu bilmiyorum. Birbirimizi gerçekten sevdiğimizi zannediyordum. Ama balayımız bir felaketti. Ondan sonra da bir türlü ilişkimizi toparlayamadık. Yalnızca altı ay flört etmiştik. Baş döndürücü bir aşktı. Gerçekten heyecan vericiydi. Bana evlendikten sonra ilk günden itibaren bir savaştı. İlk evlendiğimde bebek doğmadan önce üç veya dört yılımız güzel geçti. Bebek doğduktan sonra karım bütün dikkatini bebeğe veriyormuş. Ve ben artık umurunda değilmişim gibi hissettim. Sanki yaşamdaki tek gayesi bir bebek sahibi olmaktı ve bebek olunca artık bana ihtiyacı kalmadı. Bunu ona söylediniz mi diye sordum. Ah evet söyledim, çılgın olduğumu söyledi. yirmi dört saat bakıcılık yapmanın yarattığı stresi anlamadığımı söyledi. Daha anlayışlı olmam ve ona daha fazla yardım etmem gerektiğini söyledi. Gerçekten denedim fakat pek işe yaramadı. Böylece giderek birbirimizden uzaklaştık. Bir süre sonra aramızda hiç sevgi kalmamıştı. Sadece soğukluk vardı. İkimiz de evliliğimizin bittiğine karar verdik. Son evliliğime gelince bu defa gerçekten farklı olacağını düşünmüştüm. Üç yıl önce boşanmıştım. İki yıldır flört ediyorduk. Gerçekten yaptığımız şeyin farkında olduğumuza inanıyordum. Ve belli ki ve belki de ilk kez birini sevmenin ne demek olduğunu hakikaten anladığımı sanıyordum. Onun da beni sevdiğini hissediyordum. Düğünden sonra değiştiğimi sanmıyorum. Tıpkı evlenmeden önce yaptığım gibi ona olan aşkımı ifade etmeye devam ettim. Ona ne kadar güzel olduğunu söylüyordum. Onu ne kadar sevdiğimi, onun kocası olmaktan ne kadar gurur duyduğumu anlatıyordum. Fakat evlendikten sonra birkaç ay sonra önce çöpü dışarı çıkaramam ve elbiselerini asamam gibi ufak tefek şikayetlerden şikayet etmeye başladı.
Daha sonra kişiliğime saldırmaya başladı. Beni ona sadık olmamakla suçluyor. Bana güvenebileceğine inanmıyordu. Tamamen olumsuz bir insan haline geldi. Evlenmeden önce hiç böyle değildi. Tanıdığım en olumlu insanlardan biriydi. Ve bu beni en çok çeken özelliğiydi. Hiçbir zaman hiçbir şeyden şikayet etmezdi. Yaptığım her şey harikaydı fakat evlendiğimiz andan itibaren hiçbir şeyi doğru yapamaz oldum. Gerçekten ne olduğunu bilmiyordum. Sonunda ona olan sevgimi yitirdim ve için için kızmaya başladım. Beni sevmediği ortadaydı. Artık birlikte yaşamamızın hiçbir anlamı olmadığı konusunda anlaştık ve ayrıldık. Bu bir yıl önceydi. Bu yüzden benim sorum şu. Nikahtan sonra sevgiye ne oluyor? Benim deneyimim sık rastlanan bir deneyim midir? Bu yüzden mi ülkemizde bu kadar çok boşanma var? Bunun üç kez başıma geldiğine inanamıyorum. Peki ya boşanmayan insanlar? Onlar bu boşluk içinde yaşamayı öğreniyorlar yoksa sevgi bazı evliliklerde canlı mı kalıyor? Eğer öyleyse nasıl? Yol arkadaşımın sorduğu sorular bugün binlerce evlenmiş ve boşanmış insanın sorduğu sorulardır. Bazıları arkadaşlarına, bazıları danışmanlara ve din adamlarına, bazıları da kendilerine bu soruları soruyor. Bazen yanıtlar neredeyse anlaşılmaz olan psikolojik araştırma terimleriyle ifade ediliyor. Bazen mizah ve kültürle anlatılıyor. Fıkraların ve özdeyişlerin çoğu biraz gerçeklik taşır ama bunlar kanserli bir kişiye aspirin sunmak gibi bir şeydir. Evlilikte romantik sevgi için duyulan arzu psikolojik yapımızda derin bir şekilde kök salmıştır. Hemen hemen her popüler derginin her sayısında evlilikte sevgiyi canlı tutmak üzere üzerine bir yazı vardır. Bu konuda yazılmış çok kitap vardır. Televizyon ve radyodaki talk, talk show'lar da aynı konuyla ilgili. Evliliklerimizde sevgiyi canlı tutmak ciddi bir iştir. Bütün kitaplara, dergilere ve uygulamalara, yardımlara rağmen neden nikahtan sonra da sevgiyi canlı tutmanın sırrını bulmuş gibi görünen çiftlerin sayısı bu kadar az? Neden bir iletişim çalışmasına katılıp iletişimi nasıl artıracakları konusunda harika fikirleri dinleyip eve dönen bir çift kendilerinin orada sergilenen iletişim kalıplarını uygulamaktan bütünüyle aciz olduklarını görebiliyor. Nasıl oluyor da bir dergide eşinize sevginizi ifade etmenin yüz bir yolu diye bir yazı okuyor? Bize özellikle iyi görünen bir iki yol seçiyor. Bunları deniyoruz ve eşimiz gösterdiğimiz çabanın farkına bile varmıyor. Biz de geri kalan doksan sekiz yoldan vazgeçip her zamanki gibi yaşamaya devam ediyoruz.
Eğer sevgimizi etkili bir şekilde belirtmek istiyorsak, eşimizin birinci sevgi dilini öğrenmeye çalışmalıyız. Bu soruların yanıtı bu kitabın amacıdır. Bu şimdiye kadar yayınlanmış kitaplar ve yazıların faydalı olmadığı anlamına gelmez. Sorun temel bir gerçeği gözden kaçırmış olmamızdır. İnsanlar farklı sevgi dilleriyle konuşurlar. Dil bilim alanında belli başlı dil grupları vardır. Japonca, Çince, İspanyolca, İngilizce, Portekizce, Yunanca, Almanca, Fransızca vesaire. Çoğumuz